Herkese merhabalar. Bugün 10 Haziran Perşembe günü AMarkets'e günlük izleme sitemize tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda dolar endeksi, Avustralya doları ve WTI petrol grafiklerimizi değerlendireceğiz. Öncelikle önemli haberlerimizden başlayalım. Dolar hazine tahvili getirilerinin düşüşüne rağmen stabil. Altın ve petrol geri çekiliyor. Kripto ise çarşamba günü kazançlarının bir kısmını geri verdi. Dolar endeksi konsolidasyon direncini 90-200 bölgesinde seyrediyor. Birazdan bakacağız zaten onun teknik grafiklerine. 10 yıllık hazine tahvili getirileri %1.50'nin altına düşerek dolardaki yükseliş ivmesiyle uyumsuz hareket ediyor. Bugün saat 15.30'da açıklanacak çekirdek tüfe verisi doların kısa vadeli yönünü ve Fed'in haftaya açıklayacağı para politikası kararına yönelik kritik önem taşımakta. Euro bölgesinde ise gözler 14.45'te açıklanacak AMB faiz oranı kararında. Oranların sabit tutulması bekleniyor %0'da. Avrupa Covid-19 mücadelesinde ilerliyor ancak aşılanma sürecinde hala uzun bir yol var. Dolayısıyla tahvil alımlarında da herhangi bir değişim beklenmiyor. Sterlin dolar tarafında 1.41 bölgesinde parite konsolidasyon periyodunda hala. İngiltere Şubat ayından beri en yüksek yeni vaka sayısını bildirdi. İngiltere tarafında başarıyla ilerleyen aşılanma kampanyasına rağmen Delta mutasyonu, yani Hindistan kökenli mutasyon hala yayılmaya devam ediyor. AB ve İngiltere'nin Kuzey İrlanda protokolü üzerine gerginliği sürmekte. AB'li yetkililer sabrımız tükeniyor şeklinde açıklamalar yaptı. Emtia destekli paritelerde ise Avustralya doları ve Yeni Zelanda doları güne alıcılı başladı. Majörler arasında en güçlü performans AUD tarafında gözleniyor. Zaten birazdan bakacağız oraya da. Kripto tarafında ise Bitcoin El Salvador'dan destek aldı. İlk defa bir ülkede Bitcoin yasal para birimi olarak kabul edildi. Buna ek olarak Interactive Brokers, dünyanın en büyük aracı kurumlarından bir tanesi, kripto para ticaretine izin vereceğini açıkladı. Bu iki faktörden dolayı kripto para piyasasında birazcık optimizm yavaş yavaş hakim oldu ancak yeteri kadar da etkili olmadı. Hala konsolidasyon devam ediyor. Bugün ekonomik takvim tarafında öncelikle saat 14.45'te kritik verimiz olan faiz oranı kararı açıklanacak Avrupa Merkez Bankası tarafından. Sonrasında aynı saatte mevduat hesap oranı ve marjinal borçlanma oranı açıklanacak. Daha sonra saat 15.30'da ABD'de işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve çekirdek tüketici fiyat endeksi verisi gelecek. Bu ikisi ABD çiftleri için çok kritik bir veri. Kısa vadede dolar endeksinin yönünü fazlasıyla etkileyecektir. Çünkü özellikle çekirdek tüketici fiyat endeksi Fed'in önümüzdeki hafta vereceği para politikası kararına yönelik önem taşımakta. Saat 15.30'da aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası'nın bir basın açıklaması var. Orada da kısa vadede para politikalarına yönelik açıklamalar ve sinyaller aranacak diyelim. Ve yavaştan teknik grafiklerimize atlayalım. Öncelikle dolar endeksinden başlamamız gerekirse. Bakalım şuradaymış dolar endeksi. Önce bir haftalık grafiklerimizden değerlendirdiğimizde dolar endeksi zaten yaklaşık Mart ayından beri güçlü bir düşüş trendi kaydetmekte. Şu anda son 3 haftadır destek bölgesinde, likidite bölgesindeyiz aslında. Şu anda bulunduğumuz destek bölgesi 89.900 ve 90.320 arasındaki destek bölgesi. Ta 2018'den gelen majör tarihi destek bölgesi olarak değerlendirilmekte. Dolayısıyla fiyatın bu bölgeden aslında dönüş yapma olasılığı yüksek diyebiliriz diğer test ettiğimiz bölgelere göre.
Günlük grafiklere geçtiğimizde fiyatın önceki gün içerisinde Yusufçuk Doji mumu, yani alıcıların güçlü bir şekilde baskın olduğunu temsil eden şurada alt gölgesi uzun mum çubuk ile gün kapandı. Bugünün başından beri de alış ivmesi bir önceki mumdan kaynaklı olarak yüksek diyebiliriz. Günlük grafiklerde yukarı tarafa baktığımızda fiyatın zaten bir kanal formasyonu oluşturduğunu görüyoruz yavaş yavaş yukarı eğimli. 4 saatlik grafiklerimize indiğimizde fiyatın özellikle son 4 saat içerisinde alış ivmesinin fazlasıyla toparlandığını görmekteyiz. Bugün TÜFE verisinin açıklanmasına kadar yavaş yavaş piyasa volatilitesi artması bekleniyor zaten. Yukarı yönde gün içerisinde 90-325 ve 90-440 seviyeleri test edebilir. Ondan sonrasında kanal direncimiz 90-650 bölgesinde test edilmeyi bekliyor. Eğer ki veriler pozitif gelirse diyelim yukarı tarafta. Olası bir geri çekilme tekrardan fiyatı bir önceki düşük zaman dilimindeki direnç bölgesini destek olarak test etmeye yöneltecek. 90-160 seviyesi ve bu seviyenin altında 90-0-50 seviyesine kadar kısa vadeli aşağı yönde oyun alanımız var. Majör kanal desteğimiz 89-890 seviyesinde diyelim. Olası bir geri çekilmede bu bölgeye kadar bir düşüş kaydedilebilir diyelim. Ben kısa vadede alıcıların daha baskın olduğunu düşünüyorum. Birinci ve ikinci dirençler test edilebilir. Sonrasında ekonomik takvim sonuçlarına göre fiyat hareketi yön değiştirebilir gibi bir beklentim var. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyelim ve yavaştan Avustralya dolarına atlayalım. Avustralya doları ve ABD doları çiftinde fiyat zaten bir süredir konsolidasyon periyodundaydı. Şöyle haftalık grafiklerden baktığımızda 2019'dan beri güçlü bir yükseliş trendi seyreden paritede yaklaşık Şubat ayının sonundan beri konsolidasyon periyodundayız. Simetrik üçgen formasyonu oluşturmaktayız. Günlük grafiklere baktığımızda zaten daha net görebilirsiniz. Bu formasyonun şu anda majör direnç bölgesi yukarı tarafta 0.780 seviyesi, aşağı tarafta ise 0.760 seviyesi. Bu iki seviye arasında yavaş yavaş daralan bir simetrik üçgen formasyonuyla karşı karşıyayız. Nisan başından beri ise biraz daha kare bir konsolidasyona gitmiş durumda formasyon. 4 saatlik grafiklere baktığımızda fiyatın şu anda bir kısa vadede bir bayrak formasyonuyla geri çekilme kaydettiğini görmekteyiz. Şöyle bir işlem fırsatı çıkabilir. Dolar endeksinin zayıflaması senaryosunda yukarı yönlü bir ivme kazanılabilir diye düşünmekteyim ben şu şekilde. Hızlıca çizmem gerekirse. Pek de güzel çizemedik ama anladınız siz benim hangi bölgeden bahsettiğimi. Dolar endeksinin gün içerisinde zayıflaması fiyatı yukarı yönde öncelikle 0.774 seviyesinin test edilmesine yol açacak. Bu seviye kırılırsa kademe kademe işlem fırsatı çıkabilir. Öncelikle 776, daha sonrasında 777 ve 779 seviyelerine kadar geniş yaklaşık böyle bir 200 piplik falan bir işlem fırsatı çıkabilir. Dolayısıyla yakından takip etmekte fayda var diyorum bu pariteyi.
Aşağı tarafta eğer ki dolar endeksi yükseliş ivmesi kazanırsa ise bu tam tersi yönde aşağı yönlü bir ivme kazanabilir. O noktada tekrardan konsolidasyonun aşağı tarafta tarihi destek seviyelerimiz olan öncelikle 771, onun altında 769 seviyelerine kadar geniş bir oyun alanı var. İki kademe. Bu seviyenin de altında zaten en son dip seviyesi olan 764 seviyesine kadar daha da geniş bir oyun alanı açılmakta. Aşağı yönde daha fazla işlem fırsatı çıkabilir. Burada bulunduğumuz destek kırılırsa diyeyim. Şöyle tam olarak taralı alanı da göstermem gerekirse şu bölgedeki desteğimiz kırıldığı takdirde aşağı yönde geniş bir oyun alanı açabilir. Bu yüzden yakından takip edelim. Aşağı tarafta da yukarı tarafta da pip bazında oyun alanımız geniş. Dolayısıyla güzel bir işlem fırsatı çıkabilir diyelim. Yakından takip edelim Avustralya doları, ABD doları çiftini ve WTI ham petrol tarafına atlayalım. WTI tarafında zaten Şubat 2020'den beri yükseliş trendindeyiz. Geçtiğimiz son 3 haftadır özellikle İran nükleer anlaşması konuşmaları ile ve petrol talebinin küresel çapta artmasıyla birlikte ve bunun karşılığında OPEC Plus'ın üretimi arttırmaması sebebiyle petrol fiyatlarında çok güçlü bir artış kaydedildi. Geçtiğimiz gün içerisinde ham petrol stokları verisi eksi 2 milyon varil beklenirken eksi 5.2 milyon açıklandı. Dolayısıyla bu da aslında fiyatta yukarı yönlü bir harekete sebep olmalıydı. Ancak günlük grafiklerde fiyat önce yükseldikten sonra piyasa buna ters tepki vererek güçlü bir geri çekilme kaydedildi. Gün içerisinde fiyat 70-60 bölgesindeyken güçlü bir geri çekilmeyle 69-40 seviyesine kadar geldi. Aslında stoklar beklenenden daha düşük olduğu için fiyatların yükselmesi gerekiyordu. Ancak piyasa bunu ters şekilde fiyatladı. Şu anda bu parabolik yükselişin destek bölgesine gelmiş durumdayız. 69-40 seviyesine dokunmuş durumdayız. Öncelikle bir doji mum çubuğumuz oluştu destek bölgesinde ve son 4 saatlik mumumuzda bir büyük mum şeklinde oluşturulduğu takdirde bir Morning Star, işte sabah yıldızı dediğimiz bir mum formasyonu oluşacak. Bu bir pozitif dönüş mum formasyonudur. Yukarı yönlü bir fiyat hareketi için en azından mum çubukları tarafından birinci sinyal olarak değerlendirilebilir. Sadece buna dayanarak tabii ki işleme girmek sağlıklı olmaz. Onun dışında farklı faktörler değerlendirmek gerekir. Mesela bu fiyatın destek bölgesinde bu mum çubuğunu oluşturmuş olması tutarlılık oranını yükseltecektir. Aynı zamanda formasyonun desteğine düşmüş olmamız aynı şekilde fiyatın olası bir yükselişi temsil ettiğini göstermekte. Fibonacci seviyelerine öte yandan daha hiç dokunmuş değil. Şu an kadar herhangi bir geri çekilme kaydedilmedi. Olası bir geri çekilmenin 68-45 ve 67-15 seviyelerine kadar teknik açıdan oyun alanı olmasına rağmen fiyat hareketi tarafından böyle bir sinyal daha görünmemekte. Fiyatın aşağıda tekrardan bir düşük dip oluşturması gerekiyor. Mesela 68-70 seviyesinin altına kırması gerekiyor ki olası bir geri çekilme başlıyor diyelim. O noktaya kadar alış yönlü işlemler bence hala baskın olabilir. Şu anda değerlendirmemiz gereken bir diğer faktör de şu. Bulunduğumuz direnç bölgesi, yani 69-50 bölgesi fiyatın ta 2014 seviyesinden beri gelen güçlü bir majör direnç bölgesi. Daha önce de fiyat bu bölgeye geldi. 69-50 ve 73-60 arasında şuradaki taralı bölgede şöyle tam olarak işaretlemem gerekirse.
Bu bölgede çok uzun süredir test edilmemiş bir direnç bölgesi vardı. Şu anda bu bölgeyi ilk defa test etmiş durumdayız 2018 yılından beri. Bu yüzden hemen bir anda kırılması beklenmemeli. Bu bölgede birazcık satış baskısı yüksek olabilir. Bu bölgede boğalar ivme kaybedebilir. O yüzden şu ana kadar takip ettiğimiz parabolik yükselişin birazcık sekteye uğraması beklenebilir orta vadede. Günlük grafiklere baktığımızda diyelim. 4 saatlik grafiklerde tekrardan düşük zaman diliminde kısa vadede yukarı yönlü ivme yavaş yavaş birikmekte. Fiyatın tekrardan 70 bölgesine yükselmesi beklenebilir. Bu 70 bölgesinin üzerinde bir sonraki direnç bölgemiz şöyle. Bunun için bayağı bir geriye gitmemiz gerekiyor fark ettiysek. Çünkü çok uzun süredir test etmediğimiz bölgelerdeyiz. Bu seviyenin üzerinde 71-50 seviyesine kadar şöyle tam hatta 71-40 seviyesine kadar haftalık grafiklerde oyun alanımız bulunmakta. Dolayısıyla 4 saatlik grafiklere tekrardan geri döndüğümüzde olası bir yükseliş ivmesinin bir sonraki yüksek zirvesinin öncelikle 70-90 bölgesine sonrasında 71-40 bölgesine kadar şöyle geniş bir şekilde açılması beklenebilir diyelim. Temel taraftan bir katalizör gelmediği takdirde risk kazanç oranı hala boğaların yanında diyebiliriz. Fiyatın en son dip seviyemiz olan 69-25 seviyesinin altına kırması birinci tehlike sinyali, ikinci tehlike sinyali de az önce bahsettiğimiz gibi 68-50 bölgesinin altına kırması ikinci tehlike sinyali. Bu seviyelerin altına tekrardan geri çekilme konsolidasyon periyoduna girdiğimizin sinyali veriliyor olabilir. Fiyat tarafından yakından takip edelim bu seviyeleri. O noktaya kadar boğalar hala baskın diyelim. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz WTI ham petrol tarafını ve bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Buradaki içerikler tamamen kişisel fikirlerdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Onu da tekrardan hatırlatmış olalım ve bu şekilde kapatalım. Herkese kazançlı bir gün diliyorum. Yarın sabahki analizimizde görüşmek üzere.